Yeni Yatırımcı İlişkileri Derneği tarafından dört yıldır düzenlenen TÜYİD Yatırımcı İlişkileri Zirvesi iki bin on beş, Borsa İstanbul Genel Müdürü Tuncay Dinç ve TÜSİAD Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Şükrü Ünlütürk'ün de katılımlarıyla gerçekleşti. Zirvede Yatırımcı İlişkileri ödülleri de sahiplerini buldu. Türkiye Yatırımcı İlişkileri Derneği Başkanı Özge Bulut Maraşlı, derneğin amaçlarını da şöyle anlattı.
Zirvenin amacı yatırımcı ilişkileri alanında faaliyet gösteren tüm çalışanların ortak bir platformda buluşup yılda bir kere de olsa bu konunun etrafında üç yüz altmış derece dönmesi ve sermaye piyasalarının derinleşmesine katkı yaratacak yeni fikirlerle ortaya çıkmasıydı ve bu yıl dördüncü zirvesini gerçekleştirdi.
TÜYİD'in bugün altmışın üzerinde kurumsal üyesi bulunuyor ve bu üyelerin kırka yakını BIST yüzde yer alıyor. Özge Bulut Maraşlı konuşmasında iki bin on beş yılında Borsa İstanbul'un da üyeleri arasına katıldığını söyledi. Borsa İstanbul Genel Müdürü Tuncay Dinç, teknolojik dönüşüm açısından ilan ettikleri tarihin otuz Kasım olduğunu söyledi.
Borsa İstanbul'un e, vizyonu tamamen değişti. Ama bu sadece Borsa İstanbul değil, bütün sermaye piyasalarının vizyonuydu. Bütün sermaye piyasalarında İstanbul'un global bir finans merkezi olmasına yönelik olarak bir e, hazırlık başladı.
TÜSİAD Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Şükrü Ünlütürk de yeni hükümetten beklentilerini daha iyi işleyen hukuk sistemi, bağımsız düzenleyici kurumların etkili çalışması, dijital ekonomiye geçiş, enerji verimliliği, etkili Ar Ge ve inovasyon destekleri ve eğitim reformu olarak sıraladı. İkinci kez düzenlenen Yatırımcı İlişkileri ödülleri de sahiplerini buldu.